Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kumbaramı patlatıyoruz. Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl kıracağız? Onu da bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Eğer ilk değişik değişik tüyolar deneyeceğim. Eğer olmazsa bu ağır haznemizle deneyeceğim. Sonra hop şuradan açmaya çalışacağım. Yok, şuradan açmayayım. Şimdi ilk acaba ne yapsam? Acaba şöyle yapabilir miyim? Kırayım mı böyle?
Kıramazsın ki.
Kırabilirim. <laughs> Yamuluyor hakikaten.
Dene. Sence içinden ne kadar para çıkar?
Bu arada arkadaşlar para demişken biz annem, babam ailecek bir iddia kurduk. Ne iddiası? İçinden ne kadar para çıkacak iddiası. Babam 1000 dedi. Anne sen kaç demiştin?
1600 çıkar bence. Ya 1500'ün üzerinde.
Ben 1010 demiştim.
1010. Peki.
Patlatınca göreceğiz acaba. İddiayı kim kazandı? Bir de bunları sayması çok olacak. O yüzden videoyu yavaşlatacağız ki arkadaşlar bunların canı sıkılmasın.
Hızlandıracağız. Tam tersi.
Evet.
Öyle kırılma ihtimali.
Yere atayım mı? Ay çok fazla ses çıkarıyor o zaman da.
Dene.
Yok. Ay. Sesleri geliyor. Şöyle bir şey deneyeceğim. Tersiyle bir şey. Olur mu acaba? Bununla kırılacağı mümkün de. Acaba ne yapsam? Yere atsam şöyle.
Dikkat et ayağına gelmesin.
Ya gelmez de. Bunu patlatmaya odaklandım. Atıyorum, atıyorum.
Acaba ters çevirip arkasına mı vursam?
Bununla mı?
Evet.
Böyle.
Hı hı. Şimdi de bir arkasına vur bakayım ne olacak. Daha hızlı.
Oy. Allah çok güzel.
Bu arada Miray'ın elindeki su saati. Değil.
Neydi bu?
<laughs> Su saati değil.
Şu saat nerede çıktı acaba?
İngiliz anahtarı.
İngiliz anahtarıymış. Oh, yamuluyor.
Evet.
Arkadaşlar ama ben şöyle açmak istiyorum. Şundan kaldırmak.
Onun için konserve açacağımız yok.
Konserve açacak ki bu.
O değil.
Tamam. Şey tutup yukarı çekmek istiyorum.
Olmaz ki anneciğim öyle.
Olmuyor. O şuradan çıkacak şey kırmak istiyorum.
Vur gitsin. Vur. Bir.
Zaten böyle tersten vuracağım ya.
Ama üstü daha sert bence.
Efendim?
Üstü daha sert. Aşağısı daha mantıklı. Arkası.
Sert istiyorum. Yavaş kırılsın. Yavaş kırılsın. Çok hızlı yapmak istiyorum ama yavaş.
Hadi bakalım. Oo.
Kırıyorum. Ay, çok heyecanlıyım. Bir de bunu kırmak istemiyorum. Arkadaşlar çünkü
Yenisini alırız.
tamam. Ama öbürünü. Arkadaşlar
Miray kumbarasını neden patlatıyor?
çünkü çok doldu. Böyle tek elle taşıyamıyorum. Şöyle.
Bir de istediğin çok pahalı oyuncaklar var galiba, değil mi?
Evet.
Tamam.
Bir tane şu küçük yumurta var.
Küçük değil o, bayağı büyük bir yumurta.
Hayır, bir tane de küçüğünü var ya, onu bahsediyorum. Bir tane küçük şöyle var. Oğlum bir tane de şu kadar bir şey vardı herhalde.
Evet.
Bu kadar bir şey vardı. Bir tane şurama gelen küçük bir bebek vardı. Bir tane de bu boynumu yapan ama bir tane patenli yürüyen bebek. Öbürü de normal yürüyen bebek. Neyse hemen başlayalım. Ay, çok heyecanlıyım.
Patlat gitsin.
Patlatıyorum.
Oo.
Arkadaşlar bir de içi dışına çiziyorum.
Hadi bakalım. Bekliyoruz.
Oh.
Acıdı mı?
Bacağı işte.
Vur.
Arkaya gideceğim.
Çok iyi. Çok başarılı.
Kırıyorum. Oo, arkadaşlar. Oo, bura bayağı bir açıldı. <laughs>
Devam. Çok iyi gidiyorsun.
Şuraya açabilir miyim?
Elini kesebilir.
Elimi
Hayır, biraz daha vur.
yapacağım.
Tamam.
Kötü çıktı sadece. <laughs> Anne bu çıkmıyor ya. <laughs> Arkadaşlar kumbaranın haline bakın. Vurdum vurdum hiçbir şey olmuyor. Acaba arkadan mı yapsam ne diyeyim ben?
Dene bakalım.
Arkadan mı yapsam?
Dene.
Bir tane daha vurayım, içimde kalmasın.
Dikkat et.
İyi.
O sert ağrır.
Olsun. Geldim. Paketimi yırtayım mı?
Niye?
Nasıl olsa gidecek çöpe. Hadi yapalım.
Aa,
Aa, bu ne?
böcek ilacı. Hadi bakalım.
Paketimiz de şurada. Ne kadar güzel değil mi? Saklayacağım.
Kırar mısın artık? Çok merak ediyorum içinden ne çıkacak.
Ne çıkacak?
Yani ne kadar para çıkacak?
Para çıkacak. Şu demir. Demir, eğer demir olsaydı içinden pat diye çıkardı. Abi ben niye yamultuyorum acaba? Şimdi arkadaşlar yandan vurmaya karar verdim.
Bacağına çok yakın.
Evet. Yanlışlıkla bacağı vurarsa.
Daha yok, kaldır havaya. 1, 2, 3, indir.
Öyle yapayım mı? Oy niye kırmam diye.
Dikkat et, başının üstüne daha fazla tutma hadi.
Gözüktü paralar. Arkadaşlar bakın. Çok az gözüktü ama. Size tek çok az gösteremiyoruz ama gözüktü bayağı Türk lirası falan filan.
Türk lirası falan filan. Çok yakın kucağına.
Ay, elimi kesebilir, elimi almayayım artık. Şöyle yapayım mısın ben de? Şöyle tutayım, çekeyim. Olur mu?
Oldu.
Olur mu acaba? Çok dikkatli çekiyorum.
Oo.
Gerçekten yaratılı ya.
Çok başarılısın ama.
Çok iyi de gidiyor.
Ellerine dikkat et. Bence o kadar açmak yeter. Dökebilirsin artık oradan. Boşalt.
Boşaltıyorum. Çıkmazsa gene patlatırım.
Çıkar ama.
Hırsımı da böyle
Oo, yüzlükler, 50 TL'ler.
İçinde bir şey var.
Nasıl bir şey? Tamam, daha fazla şey yapma onun içine.
Şuna bak. Paraların hepsi para dünyaları. Çok güzel. Arkadaşlar bunları çıkartalım.
O kadar da değilmiş ya.
Bunları çıkarttık diyelim. Evet arkadaşlar, biz dağınıklığımızı düzelttik. Böyle şimdi saymaya başlayacağız.
Bozuk paraları 1 liraları 10 tane 10 tane yaptık. 10'ar lira oldu.
Evet.
50 kuruşları 10 tane 10 tane yaptık. 5'er TL oldu. 25 kuruş zaten azıcık çıktı. O kadar.
Bir de arkadaşlar burada ortaya niye koydunuz derseniz bunlar yabancı paralar.
Evet.
Yabancı para diyor. Karışmasın diyor ortaya koydum.
Onlar senin uğur paraların mı? Yurt dışından kalan. Peki, hadi bakalım.
Şimdi o zaman arkadaşlar yapacağımız şeyi söylüyorum. Ben bu paraların hepsini böyle bırakacağım. Annem sayacak. Değil mi?
Evet, mantıklı.
Anladığım kadarıyla.
<laughs> Hadi bakalım başlayalım o zaman.
<laughs> O zaman kaçtan başlayayım?
100'den başlayalım, büyükten başlanır.
Annem ne derse onu yapar. <laughs>
Hadi.
Başlayalım. Peki nasıl gidecek bu?
Yere koy taneyle 100.
Ops, pardon.
Şöyle yanına doğru al. Üstten alsan daha mantıklı değil mi? Kayacak şimdi. 200, 300, 400, bir şey olmaz. 500, 600, 650, 700, 750, 770, 780, 790, 810, 820,
Umarım.
830, 840, 850, 860, 870, 890, 895, 900, 905, 910, 915, 920, 925, 930.
Arkadaşlar bence yanlış saydı.
Hayır.
<laughs> 770'ten sonra mı 870'ten sonra mı 890 dedi, 10 lira hatta.
10 lira fazla mı saydım?
Evet, arada 10 liraya atlayıp saydım.
Gerçekten.
Hı hı.
Gönder gelsin paraları bana.
O zaman sana yığın içinde atıyorum, yığın.
Düzelterek sayıcıyım.
Arkadaşlar bir tane havalı para atışı.
Alabilir miyim paraları buraya?
Partim gitti. Arkamdakiler olsun.
Hemen düzeltip hızlıca sayacağım.
Bir kaçır.
Nasıl yalnız? Hiç düşmanı uzakta aramayın.
Aa, arkadaşlar size bunun videosunu çekmedim. Dişlerim dökülüyor.
Çünkü daha sağlıklılar geliyor.
Şu dişimi mısırla ben çektim. Şu dişimi İzmir'de annem çekti. Dişten iğneye takıldı. Şunda da dişim mısıra takıldı. Sonra bir tane kendim anneme dedim ki anne dişini mi? Sonra bir dakika. Annem hayır kızım dedi. Kart dedim.
Onları alabilir miyim?
Şunda da yemeğe takıldı aynı şekilde.
Gerçekten 10 lira fazla saymışsın da.
Dişim dişime dolandı diyelim daha doğrusu.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 750, 800, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120 olabilir.
9.
900, 920 de olabilir. Sorun yok bence. Evet Miray.
Burada da 920 para.
920 TL burada var. Al bakalım.
Hemen şöyle bir şey yapalım. Ay çok büyük bu olmuyor ki.
<laughs>
Değil mi?
Evet, dökülecek şimdi. Onları bir kenara koyalım. 920'nin üzerine devam edelim mi?
Efendim?
920 TL'nin üzerine devam edelim.
Ay, dağılacak şimdi. Atayım mı? Hepsi arkama düştü ayol.
<laughs> Hadi bakalım.
Toplayalım gene.
Sonra <laughs> hadi 920'nin üzerine sayacağız.
Bir dakika bunları toplayalım.
Sonra toplarsın.
Bak.
920. Şimdi ben şurayı şöyle ayarladım. Şununla şu 10 TL. Tamam mı? 920, 930, 940, 950, 960, 970, 980, 990, 1000, 1100. Değil o. <laughs> 1010, 1020, evet, 1030, 1040, 1050, 1055, 1060, 1065, 1070, 1075, 1077,5 <laughs> TL parası var Miray'ın. Bu ne demek oluyor?
Arkadaşlar bunlar
İddiayı kim kazandı bana onu söyle. Ben 1600 demiştim, olmadı. Baban ne kadar demişti?
1000.
1000 mi demişti? O zaman en yakın sensin çünkü sen 1010 dedin.
Bir daha. Bu para kaç? Toplam ikisi.
1077,5 TL.
1070.
7,5. Sen de 1020 demiştin.
Ama benden bir tık büyük.
1010 demiştin. Evet, senden bir tık büyük ama en yakın sensin.
Arkadaşlar dediğimiz gibi annem kaç demişti?
1600.
Babam 1000 demişti.
Çok şey beklemişim ben senin kumbarandan.
Ben de
1020.
1010.
1010. Evet.
Arkadaşlar bunları gittiğim yerlerden hep saklıyorum. Bunlar benim uğur param olacak. Hep saklayacağım. Siz de böyle farklı ülkelerden olursa saklayabilirsiniz.
Mantıklı.
Bayağı var.
<laughs> O zaman bence biz bir de bu videonun devamı olarak ne yapalım?
Ne yapalım?
Senin alışverişini çekelim mi?
Olur. Yarın arkadaşlar bunun alışverişi çıkıyor. Yarın kendime patenli şurama gelen bir yürüyen bebek alacağım. Hem yürüyen hem pateni var hem de elbisesi var.
Evet. Seninle beraber paten sürer artık.
Evet, ben paten sürünce elinden tutarım. Hop uçarız.
O zaman
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olun. Görüşürüz.